Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde varsayılan metotlarda çakışmayı göreceğiz. Şimdi bununla ilgili herhangi bir açıklama yapmadan direkt olarak örnek üzerinden bir e, anlatım sergilemek istiyorum. Arayüz. Buraya gelelim. Diyelim ki şunları kapatalım. Böyle. Ah, save diyelim. Bunu da kapatalım. Tamam. Buradan bir interface açalım. Böyle. Bu interface'imizin adı canlı olsun. Bildiğimiz canlı. Daha sonra biz bunun içerisine diyelim ki default void nefes al isimli bir metot oluşturalım. Metodumuz default'ta oluşturulduğu için gövdesi olmak zorunda. Hatırlayacağınız üzere. Buraya gelip canlı nefes alıyor diyelim. Daha sonra yine bir interface oluşturalım. Buradan gelelim. Bu seferkini interface'in isimlendirme kurallarına uygun olarak isimlendirelim. Interface insan diyelim. Bu şekilde. Ya da şöyle yapalım. Şöyle diyelim. Başına I koydum ki bunun bir interface olduğunu görelim, anlayalım diye. Daha sonra buraya aynı şekilde default void nefes al isimli bir öncekiyle tamamıyla aynı adda olan bir metot tanımlıyorum. Daha sonra geliyorum buraya. Diyorum ki insan nefes alıyor. Bunu dedikten sonra iki class, iki interface'imi de kaydediyorum. Daha sonra ben birden fazla implement alan bir class üretmek istiyorum. Buraya gelelim. Normal bir şekilde class'ımızı üretelim. Bunun adı benim ismim olsun. Burada bir main class'ına ihtiyacım yok. Main metoduna ihtiyacım yok. Finish diyorum. Ve ben diyorum ki buraya implement, bak bu kullanımı ilk defa yapacağız. Canlı videoya kaldığımız yerden, yerden devam ediyoruz. Bak bir kesinti yaşandı. Siz bunu fark etmeyeceksiniz muhtemelen ama çok fazla. Yine de hissedersiniz diye söylemek istedim. Canlı virgül bakın insan diyoruz. Şimdi bizim insan class'ımız elbette ki bu şekilde isimlendirilmişti. Tamam. Bakın bir hata veriyor. Ben de o hataya tıklarsam Override default method in canlı, override default method in insan. Yani buradaki insanlardan hangisinin override edilmesi gerektiğini bilmiyor. Şunu şu şekilde göstereyim hatta. Buraya diyelim ki void nefes ver isimli bir metot koyalım. Hiçbir şekilde body'si falan olmasın. Buraya geldiğimde bakın otomatik olarak şuradan bunu koyuyor. Fakat hala hata veriyor çünkü hangi default metodu, yani elimizde şu anda iki tane default metot var. İkisinin adı da aynı. Hangisinin e, implement override edilmesi gerektiğini bilmiyor. Ve bu metodun bir şekilde override edilmesi edilme zorunluluğu var. Şimdi hatanın giderilmesi için iki adet yöntemimiz var. Birincisinde nefes al metodunu sınıf içerisinde override etmeliyiz. Bir düşünelim. Bunu nasıl yaparız? Şimdi bizim metodumuzun adı neydi? Public void nefes al parantez aç kapa. Daha sonra buraya gelip sysout deyip Mehmet nefes, Mehmet değil, özür dilerim. Abdülsamet nefes alıyor dedikten sonra bunu kaydedersek hatayı çözmüş oluruz. Ve bu bir override'dır. Yani biz ne yaptık? Burada iki tane interface'imde de aynı isimde metotlarım vardı. Ben burada kendi nefes al metodumu yazıp bunu override ederek hatayı çözdüm. Bu hatanın çözülmesi için birinci yöntemdi. Diğer bir yöntemse nefes al metodunun içerisine gelip biz hatırlayacağınız üzere bir super'den bahsetmiştik. Super ile hangi arayüzden hangi metodun override edileceğini belirtebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz? Mesela canlı dot super, bakın çıktı. Dot nefes al dediğimiz zaman yine aynı şekilde hatayı çözebiliyoruz. Bu şekilde bir e, yöntem izleyebiliriz bu hatayı çözebilmek için. Hatta şöyle yapalım. Bir adet de main class'ı daha oluşturalım. Şöyle. Ee, normal class. Buradan main metodu açalım. Bir tane main class'ımız var zaten. Buna main class iki diyelim. M'sini büyük kalsın, bir şey olmaz. Daha sonra buraya gelelim. Burada diyelim ki ilk önce hmm, Abdussamet class'ından bir nesne üretelim.
diyelim. Daha sonrasındaysa burada A bir nokta new anahtar kelimesini unuttuk. Çok uzun zamandır video çekiyorum. Biraz dalgınım. Kusuruma bakmayın. A bir nokta dediğimizde nefes al. Aynı şekilde A bir nokta nefes ver diyelim. Tamam. Bunları çalıştırdığımızda bakalım çıktılarına ne oluyor? Canlı nefes alıyor. Bakın canlıdan çağırdı. Yani Abdussamet class'ın içerisinde benim override ettiğim yer canlı olduğu için canlıdan çağırdı. Eğer insandan çağırmayı denemiş olsaydık görüldüğü üzere insan nefes alıyor olacaktı. Bu hatayı da bu şekilde çözmüş olduk, örneklemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.